Kamera asistanıyım. Yaklaşık altı aydır sektördeyim. Ee, yani genel olarak bir sosyal hayatım durdu. Ee, sadece ev içerisinde ya da e, düzenli alışveriş yapmak gibi pratikler geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, yani iş yerinde ilk virüs haberi geldiği zaman bir takım önlemler alınmaya başlandı. Ee, işte maske dağıtmak gibi, her yere dezenfektan koymak gibi. Ama e, yani çalışma saatlerinin çok uzun olduğu ve çok kalabalık ortamların bulunduğu bir yer olduğu için set, bu önlemler ne kadar etkili, ne kadar işe yaradı onu bilemiyoruz. Daha sonrasında işte artık bakanlık e, verileri, vaka sayılarını açıklamaya başladıktan sonra herkes de bir tedirginlik olmaya başladı. E, ama bir taraftan da yani şöyle bir durum da vardı aslında set çalışanları için. Çalışmadığımız e, zaman diliminde para kazanamayacağız. O zaman hayatımızı idame ettirmemiz zorlaşacak. E, çalışmaya devam edelim bir şekilde. Önlem olarak çalışmaya devam edelim gibi de bir eğilim vardı. İkinci eğilim, hayır çalışmayalım, sete çıkmayalım. E, ya da bir şekilde bunu durduralım, bir şeyler yapalımdı. Bu yaklaşık bir hafta bu şekilde tartışma olarak gitti. Ama daha sonrasında e, oyuncular, e, özellikle başrol karakterleri sete çıkmaya çekindiklerinden bahsetmişler yapıma ve gelmek istemediklerini söylediler. Bir süre yine set devam etti. İki gün sanırım sete çıktık. İki gün boyunca e, işte başrollerin olmadığı sahneleri çektik. E, çok çok az bir kısmını çek, çektik, çekebildik. E, senaryo da zaten o süreçte kısaltmıştı. Muhtemelen oyuncuları da bu şekilde ikna etmeye çalışıyorlardı. İşte senaryoyu kısalttık, çok az çalışacağız, dikkatli çalışacağız gibi. Ama e, oyuncular sete çıkmayı reddedince sette durduruldu. Yani iki hafta, yani Cuma günü itibariyle iki hafta ara ver, verildiği söylendi. Yani kendim kişisel olarak e, evden çıkmamaya çalışıyorum. Ben ailem Bursa'da yaşıyor ve e, şu an çalışmadığım için para da kazanamıyorum. Ailemin yanına gitsem mi diye bir düşünce vardı bende mesela. Bunu e, eledim çünkü ben de şu an taşıyıcı olabilirim diye düşünüyorum. Yani bir etki bir şey yok fakat ama yani sonuçta test de yaptıramıyoruz. Emin de olamıyoruz ne olacağına dair. E, o yüzden iki hafta kendimde bir herhangi bir reaksiyon görmediğimden emin olana kadar e, herhangi bir yere seyahat etmeme kararı aldım. Ailemde riske atmak istemiyorum. Hmm, onun dışında işte dediğim gibi bir belirli bir sıklığın, yani belirli bir düzenin dışarısında, dışında evden dışarı çıkmamaya çalışıyoruz. Ee, sosyal ilişkilerimizi neredeyse sıfıra indirdik.
E, bu şekilde önlemler, yani aslında temastan kaçınarak, sosyal hayattan kaçınarak komple bir önlem almaya çalışıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına e, yani güvenmiyorum. Belirli bir algı yönetim süreci içerisinde bu açıklamaların yapıldığını düşünüyorum. İnsanların tepkilerini kontrol ederek ya da nasıl tepki vermek isteyeceklerini e, önceden planlayarak bu açıklamaları yaptıklarını düşünüyorum. O yüzden e, güvenilir bulmuyorum. Ya az önce de dediğim gibi evde kal çağrılarının sektörde aslında bir karşılığı yok. Yani şöyle, bence çok büyük bir karşılığı yok. Çünkü e, işte yani insanlar şunu da söylüyor bir taraftan. Tamam çalışmayalım ama benim ev kiramı kim ödeyecek? Nasıl olacak? Yani beni daha iki gün önce e, <clears throat> ses, dizideki ses operatörü aradı. Ya bize bu aralar iş gelebilir. İşte sizde de bizim şu ekipman kalmıştı, onu alabilir miyiz diye. Yani insanlar aslında çalışmaya eğimli, çalış, çalışmaya meyilli. Yani iş olsa gideriz diye düşünüyorlar bir taraftan da. Ya da böyle düşünenler de var.
Sinema sektöründe sanat asistanlığı yapıyorum. Yaklaşık bir üç senedir sektörde yer alıyorum. Koronavirüs herkes gibi beni de karantina altında kalmaya mecbur bıraktı. Tabii bu durumda, bu koşullarda setlerde ertelendiği için ben de bir süre işsiz kaldım. Yani ilk gündeme çıktığında bu virüs olayları çok bir değişiklik olmadı. Hatta e, ekipten bir arkadaşım da çok ciddi bir hastalık geçirdi. Korona olduğundan bile şüphelendik ama bu bizi çok etkilemedi yani. Hayatımızda hiçbir şey değiştirmedi. Hasta halimizde çalışmaya devam ettik. Sektör denildiği gibi çok zorlu. Fakat hani bir başka hastalık olsa da bir şey değiştirmeyecekti yani. Bir etkisi başka bir şeyden çok farklı olmadı. Sadece şöyle bir etkisi oldu. Setler ertelendi. Ee, işsiz kaldık. Evden çıkmamaya, insanlarla temas halinde bulunmamaya özen gösteriyorum. Açıkçası güvenmiyorum. Biraz daha tutarsız olduğunu sanıyorum. Hani hem kendi çevremden duyduklarım, hem sürekli sokaklardan geçen ambulanslar olsun ve ısrarla sadece geceleri yapılan açıklamalar olsun bana çok tutarlı gelmiyor. Yani birçok e, set buna karşılık verdi aslında. Sadece sanırım birkaç dizi sanırım karşılık bulamadı. Yoksa birçok sanat yönetmeni ve sanat asistanı buna karşılık verdiğini sanıyorum.
Mesleğim sanat dekor alanında çalışıyorum. Sanat şefiyim. on senedir bu mesleği yapıyorum. Kişisel ve sosyal sorumluluk çerçevesinde tedbirler alarak etkilendi. Evimdeyim, karantina halindeyim. Sektörel olarak düzenli ve planlı olmayan bir durum içerisinde ilerlediğimiz için maddi kaynaklarımızı tam anlamıyla bloke oldu. Diğer sektörler gibi kurumsal aylık gelir durumumuz olmaması bizi gelecek kaygısına daha da sürükledi diyebilirim. İş akışındaki bu, bu blokaj bizi gelecek süreçte ne gibi sorunları ortaya çıkaracak hepimiz beklemekteyiz. Diziler, sinema ve reklam üçgenine bakıldığında yatırımların azalması ve küresel olarak yaşanılan e, bu sürecin ekonomik çöküşler sebebiyle ilk olarak bizim sektörü etkileyeceğini düşünüyorum. Kişisel olarak hijyen kurallarına uyuyorum. Bağışıklık güçlendirecek gıdaları tüketmeye özen gösteriyorum. Yansıtılan verilerin gerçekliğinden şüphe duyuyorum. Hali hazırda bir kalkınma planımızın olmaması durumundan e, ve yeterliliğinden endişeliyim. Bu sebepten şeffaf olmadıklarını düşünüyorum verilerin. Şu an çok, e, şu an birçok set durdu. Fakat hala devam eden yapımlar var. Biz, ben çalışmıyorum. Ee, biz kimliğini oluşturamamış bir sektör olduğumuz için sadece bilinçsiz bir sürü psikolojisiyle gittiğini düşünüyorum. Ne yazık ki setleri durdurmak yasal bir çerçevede olmadığı sürece e, herkesin gidip setlerde çalışabileceğini düşünüyorum. Çalışmaya mecbur bırakıldığını düşünüyorum. E, bu da bizim sektörün en e, zayıf halkası olduğumuzu gösteren bir durumdur.